Sevgili izleyiciler, Türkiye'nin en köklü eğitim kurumlarından biri olan Darüşşafaka Cemiyeti 150. yıl dönümünü kutluyor. Eğitimde fırsat eşitliğinin Türkiye'deki sembolü olarak gösterilen Darüşşafaka Cemiyeti'nin Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Zekeriya Yıldırım konuğumuz. Sayın Yıldırım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim, 150. yaşınızı kutluyorsunuz. İki asra yakın bir süredir bir cemiyeti, bir kurumu ayakta tutmak son derece zor. Ama başarmanın da ayrıca bir keyfi olsa gerek. Bu başarıyı neye borçlusunuz efendim?
Efendim öncelikle Darüşşafaka başta da söylediğiniz gibi Türkiye'de eğitimde fırsat eşitliğinin öncüsü, sembolü. Bunu da tamamen halkımızın kendisine verdiği desteklerle sağlıyor. Tabii halkın desteği söz konusu olunca halkın güvenini de kazanmış ve o güveni de sürdürmek gerekiyor. Darüşşafaka her zaman buna önem vermiştir ve bütün yönetiminde halkın güvenini sarsmamaya üzerine bir anlayış geliştirmiş ve tabii bunun yanında da eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak için çatısı altına aldığı öğrencilere her zaman çağdaş eğitim vermiştir. Darüşşafaka geleneklerine bağlı bir kuruluştur ama her zaman da değişime açık olmuştur ve çağın gereklerini ne ayak uydurmaya ve çağın eğitim anlayışını, eğitim teknolojisini çocuklarına taşımaya özen göstermiştir. Bugün de aynı anlayışla görevimizi sürdürüyoruz. Halkın desteğiyle bugüne geldiğimizi söylemiştim ama ilk başta da Darüşşafaka'nın kuruluşu bir aydın girişimle olduğunu da söylemem lazım. O günün genç Osmanlı aydınları başta Yusuf Ziya Paşa olmak üzere Darüşşafaka'yı kurmuşlardır. Yani bugüne kadar da aynen bu başlangıçtaki gibi aydın girişim ve halk desteği kombinasyonunu bugüne taşımıştır. Bugün 150. yılımıza giriyoruz. 30 Mart bizim kuruluş yıl dönümümüz. Bu akşam Haliç Kongre Merkezi'nde bizim bu 150 yıllık tarihimize yakışır bir kutlama yapacağız. Öğrencilerimiz, mezunlarımız, bağışçılarımız, bizi sevenler, dostlarımız hepsi orada olacaklar. Devlet Opera ve Balesi Başrejisörü Yekta Kara hazırladı bu gösteriyi. İçinde sanatçılar olacak, Fatih Erkoç olacak, Mehmet Ali Alabora sunuyor. Böyle güzel bir gecemiz var. Yine Darüşşafaka'nın özünde olan katılımcılığı simgeleyen bir gösteri olacak bu.
Efendim, ne mutlu size, daha nice nice 150 yıllar dileyelim.
Evet.
Efendim, Darüşşafaka kapılarını kimlere açıyor? Aradığınız kriterler neler, isterseniz bunu da izleyicilerimize aktaralım.
Evet, Darüşşafaka eğitimde fırsat eşitliği misyonunu gerçekleştiriyor dedim.
Bunu açarsak, bu çerçevesini ortaya koyarsak, başından beri babasını kaybetmiş, maddi durumu yetersiz ama yetenekli çocuklara bu imkanı sunuyor. Geçtiğimiz yıldan başlayarak tüzük değişikliği yaptık geçtiğimiz yıl. Sayın Başbakanımız, bizim başkanımızdır tüzük gereği. Kendilerinin de bulunduğu bir genel kurulda tüzüğümüzde değişiklik yaptık. Babasını kaybedenlerin yanında annesini kaybedenlerin de Darüşşafaka'da okumalarının önünü açtık. Nitekim geçtiğimiz yıldan itibaren de annesini kaybedenler aramıza katılmaya başladı. Bugün itibariyle 4. sınıftan lise son sınıfa kadar eğitim veriyoruz. Liseyi bitirdikten sonra da burs desteğini devam ettiriyoruz mezunlarımız için. İngilizce eğitim yapılıyor, yatılı, kız erkek karışık. Darüşşafaka başta da söylediğim gibi her zaman yeniliklere açık olmuştur. Tarihi boyunca da bunun örneklerini vermiştir. Bunlardan biri de 1955'te bugünün halk dilinde kolej eğitimi olarak adlandırılan İngilizce eğitime geçmiş olmasıdır. Ben de 1955'te o sınıfa başlayan öğrencilerden biriyim.
Öyle mi? O okulun şimdi yöneticisisiniz.
Evet, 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 evet.
Ne mutlu size.
1971'de de yine eğitimde fırsat eşitliğinin derinleştirilmesi adına kapılarını kızlara açmıştır. 1994'te daha çok çocuğa okutabilmek için tarihi binasından çizlayarak ayrılmış Fatih'teki tarihi binasından bugünkü modern Maslak Kampüsü'ne taşınmıştır. Bugün 954 öğrenci okutuyoruz. Tabii biraz da bu öğrencilerin kompozisyonundan söz etmem lazım. Eğitimde fırsat eşitliğine verdiğimiz önemi biraz daha anlatır. Biz demin söylediğim koşullara haiz bütün öğrencilere ulaşıyoruz. Sınava girmeye teşvik ediyoruz. Yılda 15.000 mektup yazıyoruz çocuklara. Bizim sınava katılma hakkı olan çocukları Milli Eğitim Bakanlığı'na tespit ediyoruz. Onların her birine mektup yazıyoruz. Değişik illerde tanıtım toplantıları yapıyoruz ve sınavı da değişik yerlerde eğitim düzeyinin aynı olmadığını düşünerek bilgi tabanlı olmaktan çıkarttık. Yetenek tabanlı bir sınav yaptık. Bu çabalarımıza da Türkiye İş Bankası destek verdi. Her yıl aldığımız 81 öğrencinin bütün giderlerini Türkiye İş Bankası karşılıyor. 2008 yılında başlattığımız bu Anadolu açılımı diyoruz buna. Anadolu açılımı sonunda artık yeni aldığımız öğrencilerin %70'i Anadolu'dan geliyor, %30'u sadece İstanbul'dan geliyor. Anadolu'dan gelenlerin büyük bir kısmı da şehir merkezleri dışından geliyor. Yani Türkiye'de Darüşşafaka Misyonu'nun hakikaten kaliteli eğitime erişimde duyulan ihtiyacı ne ölçüde yerine getirdiğini anlatmak için bu kadar açtım konuyu.
Bir de sınavdan bahsedelim isterseniz.
Evet.
Bu yılki sınavınız hangi tarihte?
Bu yılki sınavımız 2 Haziran'da.
2 Haziran.
Yine Nisan ayı başında yollara düşeceğiz. Yönetim kurulu üyeleri olarak, öğretmenler olarak, Darüşşafakalılar olarak 22 değişik ilde Darüşşafaka'yı tanıtan toplantılar yapacağız.
Hı hı.
Nisan ayının ikinci haftasından başlamak üzere.
Sınavın içeriği yetenek ağırlıklı dediniz.
Yetenek ağırlıklı.
Biraz açalım mı? Yetenekten kastınız nedir?
Daha çok zeka testini andıran, biraz matematik Türkçe bilgisini de daha kullanma yeteneğini içeren bir sınav. Bu arada biz Darüşşafaka'daki hayatı da biraz anlatmak istiyorum.
Buyurun.
Darüşşafaka 24 saat yaşayan bir kampüs. Biz çocuklarımızın sadece eğitimleriyle ilgilenmiyoruz. Onların yetişmeleri bizim sorumluluğumuz altında. Dersler kadar ders dışı etkinlikler de önemli. 81 kulüp çalışması var Darüşşafaka'da. Dersler içinde de mümkün olduğunca Milli Eğitim bize bıraktığı hareket alanı içinde kalarak ek programlar koyuyoruz. Mesela 5 ve 6. sınıflarımızda bizim araştırmacı çocuk programı uygulanır. 11-16 yaş arasında da Uluslararası IB organizasyonunun Orta Yıllar Programı, MYP dediğimiz program uygulanır. Ayrıca eğitimin uygulamalı olması için laboratuvarlarımız geniştir, spor imkanlarımız fazlasıyla mevcuttur. İlke olarak her bir çocuğumuzun ya bir enstrüman çalmasını yahut da bir spor dalında aktif olmasını öngörüyoruz. Şu an itibariyle 954 öğrencimizin içerisinde bir enstrüman çalan çocukların sayısı 700'e yakın. Spor yapanların da sayısı, aktif olarak spor yapanların sayısı da yine 700'e yakındır. Bunların sonucunda geçtiğimiz yıl üniversite giriş sınavında aldık. 2012'de üniversite giriş sınavına katılan 58 öğrencimizin %96'sı üniversiteye girdi. Bunun %100 olmaması için hiçbir sebep yoktu. İki öğrencimiz biraz kararsız davrandı, yanlış tercihlerde bulundu. Yoksa kesinlikle %100'lük bir rakama evet ulaşabilirdik.
Ama %96 da olağanüstü bir rakam. Evet.
İlk sorunuza döneceğim. 150 yıl nasıl ayakta kaldınız diye halkımızın güvenini kazanarak, yaşatarak, sürdürerek ayakta kaldığımızı söylemiştik. Bunu perçinlemek için biz Hiçbir zorluğumuz olmadığı halde cemiyet yönetiminde bugün sermaye piyasası kurulunca vaz edilmiş olan, öngörülmüş olan kurumsal yönetim ilkelerini kendimizce adapte ettik. Onlara uyum sağladık ve Türkiye'de kurumsal yönetim derecelendirme notu alan ilk sivil toplum kuruluşu olduk. Geçtiğimiz hafta notumuzu aldık Cobrate şirketi tarafından 8.4 notumuz 10 üzerinden. Başlangıç için çok güzel.
Çok da başarılı bir not.
Evet. Yine 150. yılımıza tarihimizde örneklerini gördüğümüz gibi bir dizi yeniliklerle girmek istiyoruz. Bunların başında bir öğretmen akademisi kurmak var. Bugün sadece Türkiye'de değil, dünyada öğretmen eğitim, öğretimin, hatta yeni tabiriyle öğrenmenin merkezinde herkes öğretmenlerin mesleki gelişiminin, öğrenmenin daha iyi sağlanması açısından olmazsa olmaz koşul olarak öngörüyor. Değişik, değişik ülke uygulamalarına da baktık. Sonunda öğretmenlerimiz için zaten biz onların mesleki gelişmelerine önem veriyorduk ama orada da kurumsallaşmak istedik.
Evet.
Bir öğretmen akademisi kuruyoruz. Önce kendi öğretmenlerimizin meslek gelişimini, öğrenme tekniklerini, liderlik yeteneklerini geliştirmelerine yardımcı olacağız. Sonra bu akademiyi diğer okulların öğretmenlerine de açacağız. Bu çerçevede de Amerika'nın önde gelen üniversitelerinden Columbia Üniversitesi'nin Teachers College ile Eğitim Fakültesi ile yakın temas içindeyiz. Muhtemelen onlarla bir işbirliği projesi haline getireceğiz bunu.
Evet. Çalışmalar devam edecek. Efendim Sayın Yıldırım çok teşekkür ediyoruz. Ne yazık ki süremiz doldu.
Evet.
Size nice 150 yıllar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bir şey daha ilave edeceğim izninizle.
Ne iyi ettiniz de geldiniz. Buyurun. Estağfurullah.
Eğer vatandaşlarımızın bize güvenerek yardım yapan Türkiye'nin önde gelen kuruluşları da var İş Bankası dışında. Onların bize güveni devam ederse biz eğitimde fırsat eşitliğinden daha çok çocuğun faydalanması için yeni okullar açmayı da düşünüyoruz. Türkiye'nin buna ihtiyacı olduğunu da düşünüyoruz.
Evet, özel sektöre de buradan duyurulur.
Evet.
Efendim çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.